Merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi.
Bugün Devil Lions takımı olarak Anadolu Gençlik Sporu 11'e 6 yenildiniz.
Evet. İlk maçımızdı.
Berkan, konuşmak istediklerim varmış.
Aslında Evet abi.
Alabilir miyiz konuşmak?
Aslında biz başka takımla yapacaktık. Arkadaşların takımıyla. Onlar gelmeyince şansımıza bu abiler geldi. Aslında onları da yenmemiz lazımdı ama takım içindeki işte ilk maç olduğu için anlaşmazlıklar falan. Zaten kolay maç diye biz gelmiştik. Kardeşimi de getirdim. Ama işte mağlup olduk.
Evet.
Yapacak bir şey yok.
Hakan merhaba.
Merhaba abi.
İddia Rakip Bul Halı Saha Futbol Turnuvası'nın en genç oyuncususun. Ne söylemek istersin Hakan bu durumla ilgili?
Abimin dediklerine katılıyorum abi. Doğru, ilk maç. O yüzden hani yapacak bir şey yok. Doğru. <laughs>
İki gol attın.
Heyecanlandı galiba.
Mağlup olduk. İki tane attım ama kazanamadık. O yüzden üzgünüm. Diyecek başka bir şey yok. Mağlup olduk.
Peki. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah abi.